Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli canlar, yeni bir mübarek Ramazan ayı programıyla huzurlarınızdayız. Allah oruçlarımızı, namazlarımızı huzurunda kabul eylesin. O kadar yoğun soru içerisindeyiz ki ve bu soruları derleyip cevaplandırmaya çalışacağız bu programımızda. İzleyicilerimize, takipçilerimize buradan teşekkür ediyoruz. Bizi bu güzelim sorularıyla gerçekten onure ettiler. Teşekkür ediyorum. Özel olarak yazan bir kısım kardeşlerimize özelden de cevap yazdık ama hep buradan önemli olduğu için bu soruları cevaplayacağımızı söyledik ve soruya geçiyorum hemen. Soru sormuşlar değerli kardeşlerimizden. Su içmek gibi aslında helal olan ve orucu bozan bir şeyle orucunu bozduktan sonra yenilmesi haram olan bir yiyecek gibi aslında haram olan ve orucu batıl eden başka bir şey yapan kimse için kefaret durumu nedir? Yani şöyle, ben soruyu soran şöyle sormuş. Ben orucumu halal bir şeyle batıl ettim. Su içtim, ekmek yedim, çay içtim. Sonra da Allah muhafaza haram olacak bir yiyecekle. Mesela örnek size diyelim. Mundar bir etle gittim, et yemeği yaptım, yedim. Veya Allah muhafaza içki içtim. Ne bileyim, akla gelecek dinimizde yiyilmesi, içilmesi haram olan herhangi bir şeyi de gittim sonradan yaptım. Benim boynuma ne gelir? Efendim burada cevabımı şudur. Su içmek gibi aslında halal olan ve orucu bozan bir şeyle orucunu bozduktan sonra yenilmesi haram olan bir yiyecek gibi aslında haram olan ve orucu batıl eden başka bir şey yapan kimse için tek bir kefaret vardır. Burada üç kefaretin üçü de birden boynuna gelmiyor. Niye? Çünkü önce halal bir şeyden orucunu bu bozmuştu. Haram bir şeyden bozmamıştı. Haramla bozmuş olsaydı üçü birden boynuna gelirdi. Yine çok önemli sorulardan birisi budur. Oruçlu kimse geğirmekle, geğirir insan, bu insanların hepsinde olacak tabii şeydir. Ancak dikkat edin buraya. Bu çok önemli. Bu hayatı bir meseledir. Çok önemli bir soru. Geğirmek vasıtasıyla ağzına gelen bir şeyi kasten yudarsa orucu batıl olur mu? Ve üzerine hem kaza hem de kefaret gerekir mi? Ben geğirdim, ağzıma bir şey geldi. Bunu yuttum. Benim orucumun durumu nedir efendim? Bu bir soru. İkinci bir soru da gene şudur. Bakın çok önemli soru. Ancak oruçlu bir kimse geğirdiğinde eğer kan veya yenilebilir olmaktan çıkmış yiyecek maddesi gibi yenmesi haram olan bir şey ağzına gelir. Kan parçası geldi. Pıhtılaşmış bir kan parçası geldi.
Ve kasten onu yudarsa bu nedir? Bir ağzıma yemek parçası geldi yuttum. Bir de yenilmesi haram olan kan parçası gibi balgam da karıştı. Geğirdim ağzıma geldi, olur insanlık halı. Bu gibi durumlarda benim orucum nedir efendim? Cevap. Oruçlu kimse geğirmek vasıtasıyla ağzına gelen bir şeyi kasten yudarsa orucu batıl olur ve üzerine hem kaza hem de kefaret gerekir. Yani hem o gün oruç tutacak hem de bir gün kaza edecek, ardından 3 tane kefareden birini yapacak. Ya 61 gün oruç tutacak, ya bir köle azat edecek, ya 60 fakiri doyuracak ya da onları doyuracak kadar para vermelidir efendim. Ancak bu yiyecek, yemesi mahzuru olmayan, halal olan şeyleriydi. Bir çörek parçası ağzıma geldi veya bir pirinç tanesi ağzıma geldi geğirdiğim zaman. Bir de haram olan şey ağzıma geldi. Balgam, kanıyla bulaşmış bir bağlam parçası. Örnek size diyorum. Bu gelirse ne olur? Ancak geğirdiğinde eğer kan veya yenilebilir olmaktan çıkmış yiyecek maddesi gibi yenmesi haram olan bir şey ağzına gelir ve kasten onu yutarsa üzerine kaza gerektiği gibi ihtiyat gereği cem kefareti de farz olur. 3 kefare birden farz oldu. Hem kaza yapacaksın o günü, o günü tutacaksın orucunu. 2, kazasını yapacaksın sonra. 3, 3 tane kefareyi de birden. Yani bir köle azat edeceksin. Ya onun değerini vereceksin. 2, 61 gün oruç tutacaksın. 3, 60 fakiri doyuracaksın. Onun için yutma. Çıkar at, özünü kurtar, rahatlat. Efendim. Yine çok önemli sorulardan birisini daha hemen huzurlarınıza arz edeyim. Belli bir günde oruç tutmayı nezir eden kimse. Mesela örnek deyirəm, ben nəzir eləmişdim 15 Şaban'da oruç tutacağım. Oğlum askerden gelsin, kazasız belasız vatanı görevini yapsın gelsin, Allah'ım 15 Şaban'da oruç tutacağım nəzir elədim. Eğer o günün orucunu kasten bozarsa durumu nedir? Oruç tuttum, 15 Şaban geldi, ben de oruca başladım. Ayda başladım, orucu bozdum. Sünnet oruç değil bu. Nezir orucu farz orucudur. Adak orucu farz orucudur. Burada nedir? Belli bir günde oruç tutmayı nezir eden kimse eğer o günün orucunu kasten bozarsa bir köle azat etmeli veya peş peşe 2 ay oruç tutmalı ya da 60 fakiri doyurmalı. 3 tane seçenek var. Keffare geldi boynuna. 3 taneden birini seçecek efendim. Çok önemli bir soruya daha geçiyoruz hemen.
Başkasının akşam olduğunu haber vermesi üzerine iftar eden kimsenin durumu nedir? Buna çok dikkat edin. Bu hep başımıza gelen bir mesele. Çok güzel bir soru sordular. Geldi biri bana dedi ki efendim akşam oldu, iftardı, ezan vaktidir, hadi iftara. Ben de başladım ona. İnandım, orucu da açtım. İftar ettim. Orucum nasıl? Bakın şimdi. Başkasının akşam olduğunu haber vermesi üzerine iftar eden kimse sonradan akşam olmadığını anlarsa, haber veren adil olmadığı takdirde, güvenilir, emin, adaletli olmadığı takdirde, bunu bildiğim halde ben bu adamın sözüne inanarak orucumu, iftarımı yaptım, üzerine hem kaza hem de kefaret gerekir. Yani o günün orucunu tutacağım, kaza edeceğim, bir de keffare vereceğim. Üçünden birini seçeceğim. Ya bir köle azat edeceğim, ya 60 fakiri doyuracağım, ya 61 gün oruç tutacağım. Fakat haber veren adil kimse olursa sadece kaza gerekir. Ama emin bir insanıydı. Bilerek ki bu insanın adaletlidir, yanlış söylemez, doğru söyleyer. O da beni gibi oruçtur. Niye benim orucumu batıl etsin, günaha özünde soksun, beni de bu kadar yükün altına soksun? Böyle bir durumda ben buna inandım, iftarımı yaptım. Sonra anlaşıldı ki ya hele 5 dakika var idi iftara. Burada sadece bir gün kaza gerekiyor. Onun için dikkat edin. Hüküm çok önemlidir. Orucumuzu yazık etmeyelim. Teşekkür ediyorum soru soranlara. Çok önemli bir soru daha. Orucunu bilerek bozduktan sonra hayız, nifas veya hastalıklı gibi bir üzürle karşılaşan kimseye kefaret farz olur mu? Bir insan orucunu bozdu. Oruçluydum, mübarek Ramazan ayıydı, orucumu kasten bozdum ama sonra bir saat sonra hastaladım. Veya bir kadın da orucunu bozdu, özel durumlardan biriyle karşı karşıya kaldı. Bu gibi durumlarda hüküm nedir efendim? Arz edirəm. Orucunu bilerek bozduktan sonra hayız, nifas veya hastalık gibi bir üzürle karşı karşıya kalan kimseye kefaret farz olmaz. Sadece ne olur efendim? Onun o gününün orucunun kazası ve bir kefaresi farz olur. Diğerleri değil. Efendime söyleyeyim, kefaret farz olmaz. Hiçbir kefare, üç kefarenin üçünden hiçbir ona farz olmaz ağalar buyurur. Sadece kazası gerekiyor. Başka da bir şey yok.
Yine çok önemli sorulardan biri Ramazan ayının ilk günü olduğunu, bunu çok iyi dinleyin bak, bu çok önemli. Ramazan ayının ilk günü olduğunu kesin olarak bildiği halde orucunu bilerek bozan kimse, bilirəm ki yarın Ramazanın biridir. Ama ben tutmadım oruç veya tuttum bozdum orucumu. Eğer daha sonra o günün Şaban ayının son günü olduğunu anlarsamsa benim boynuma keffare, kaza gelir mi, gelmez mi? Bu bir. İki, eğer daha sonra o günün Şaban ayının son günü olduğunu anlarsa üzerine kefaret farz olur mu, kaza farz olur mu, olmaz mı? Cevap olarak hemen arz edeyim huzurlarınıza çünkü sorular çok hızlı gitmek zorundayız. Ramazan ayının ilk günü olduğunu kesin olarak bildiği halde, bilirəm ki Ramazanlığın bugün ilk günüdür. Orucunu bilerek bozan kimse eğer daha sonra o günün Şaban ayının son günü olduğunu anlarsa efendim üzerine kefaret gerekmez. Burada ne kefaret var ne kaza var, hiçbiri yoktur. Yine çok önemli bir soru. Ramazan'ın son günü mü? Son günü mü yoksa Şevval'ın ilk günü mü diye şüphelendiği bir günde orucunu bilerek bozan kimse daha sonra Şevval ayının ilk günü olduğunu anlarsa üzerine kefaret farz olur mu olmaz mı? Bilmirəm Ramazanlığın son günü mü yoksa Şevval'ın birinci günü mü? Oruç tutmuştum, bozdum. Orucumu yedim. Benim üzerimdeki hüküm şimdi nedir efendim? Bu bizim başımıza gelebilir. Bak Ramazan'ın sonunda biz bunu yaşıyoruz. Bilmirəm Şevval'ın biri mi ey, oruç tutan kardeşlerim, annelerim, ablalarım, abilerim? Yoksa Şevval'ın biri mi yoksa Ramazan'ın son günü mü? Bilmiyorum. Tak diye orucumu yedim. Durumum ne? Şimdi buraya dikkat edelim. Ramazan'ın son günü mü yoksa Şevval ayının ilk günü mü diye şüphelendiği bir günde orucunu bilerek bozan kimse daha sonra Şevval ayının ilk günü olduğunu anlarsa üzerine kefaret gelmez. Ama sonra anladı ki efendim Ramazan'ın sonudur, Şevval'ın biri değil. O zaman kefaret boynuna geldi. 3 tane de kefareden birini seçecek. Ya 61 gün oruç tutacak ya bir köle azat edecek, 60 fakiri doyuracak. Ona göre şüpheli günlerde dikkat edin, dikkat edin, ihtiyat edin. Yine çok önemli soru, oruçlu kimse Ramazan ayında oruçlu olan hanımıyla cinsel ilişkide bulunursa durum nedir? Allah muhafaza, bir insan oruçludur.
Hanımı da oruçludur. Onunla cinsel ilişkide bulunursa nasıldır? Keffare durumu nedir? Oruçlar her ikisininki batıl. Tamam. Ama üzerlerine de keffare gelir mi? Gelmir mi? Buraya dikkat edelim. Oruçlu kimse Ramazan ayında oruçlu olan hanımıyla cinsel ilişkide bulununca burada iki durum var. İkisine de bakarak hüküm verilir. Birinci durum. Eğer hanımını bu işe mecbur etmişse, erkek hanımını mecbur etti bu işe, hem kendinin hem de hanımının kefaretini vermelidir. İki keffare verecek. Halalıyla ilişkide bulunduğu için bir orucu bozdu özünden dolayı, bir de halalını bu işe zorladı, ondan dolayı keffare verecek. Ama ilişki esnasında hanım döndü, o da razı oldu. O zaman bir keffare, bir de hanım öz keffaresini verecek. Fakat kadının kendisi de bu işe razı olmuş olursa her birerine birer kefaret farz olur. Yani kadın kendi kefaresini verir, erkek de kendi kefaresini verir. Eğer razı olmazsa ilişkiye kadın mecbur bırakılmışsa erkek hem kendi kefaresini hem eşinin kefaresini verecek. Ama ilişki esnasında o da razı oldu, artık öz kefaresini kadın özü vermek zorunda kalacak. Efendim diğer bir soru. Eğer bir kadın oruçlu olan kocasını cinsel ilişkiye, bu önce sorulan soru şuydu. Erkek kadını zorladı. Oruç, Ramazan ayında oruçluydu her ikisi. Böyle bir şey Allah muhafaza. Bir de budur ki yok, kadın kocasını zorladı. Orucunu bozan başka bir işi yapmaya zorlarsa, ya cinsel ilişki dışında başka bir şeye, yemek yiyeceksen, şunu yapacaksan, bunu yapacaksan, orucu bozacak herhangi bir yemek yaptı getirdi. İlla bunu yiyeceksin. Kadın koydu, yoksa senden boşanırım. Zorladı koydu oraya erkeği. He? Bu durumda nedir? Soruyu tekrar okuyorum. Eğer bir kadın oruçlu olan kocasını cinsel ilişkiye veya orucunu bozan başka bir işi yapmaya zorlarsa, yemek gibi, içmek gibi, üzerine kocasının kefareti farz olur mu olmaz mı? Cevap. Eğer bir kadın oruçlu olan kocasını cinsel ilişkiye veya orucunu bozan başka bir işi yapmaya zorlarsa üzerine kocasının kefareti farz olmaz. Niye? Çünkü koca o durumda değil ki kadın onu o mecburiyete alsın. Onun için kocanın kefaresi kendinedir. Velhasıl.
Soru. Oruçlu kimse Ramazan ayında oruçlu hanımıyla cinsel ilişkiye mecbur kalırsa kefaret hükmü nedir? Oruçlu kimse Ramazan ayında oruçlu hanımıyla cinsel ilişkide bulununca şuna bakacağız. Bakılır şuna. Eğer erkek karısını çaresiz bırakacak bir şekilde bu işe zorlamış fakat daha sonra kadın ilişki esnasında bu işe razı olursa erkek iki kefareti, kadın ise bir kefaret ödemelidir. Erkek iki kefaret, kadın bir kefaret ödemelidir. Ama eğer kadın mecbur bırakılmasına rağmen bu işi kendi irade ve ihtiyarı ile yapmamış olursa, dikkat edin buraya, İradem elimde yok, ihtiyarım elimde yok, özgürlüğüm elimden gitmiş. Erkeğin hem kendi kefaretini hem de karısının kefaretini ödemesi gerekiyor. Bu da cevap efendim. Yine çok önemli bir soru. Eğer erkek hanımını cinsel ilişki dışında orucunu bozan başka bir işe zorlarsa burada durum nedir? Burada durum budur. Eğer erkek hanımını cinsel ilişki dışında orucu bozan başka bir işe zorlarsa kadının kefaretini ödemesi gerekmediği gibi kadının üzerine de kefaret farz değil. Kadın sadece o günün orucunun kazasını yapacaktır. Erkeğin de boynuna kadından dolayı da kefaret gelmez. İnsan kefaretini yerine getirme hususunda ihmalkar davranabilir mi? Benim boynuma keffare farzdır. Çok güzel bir sorudur bu da. Ben bunu bir sene içinde geciktirdim, 2 sene geciktirdim, ödemedim. Durumumda var diyor diyebilirim. Günah işlemiştir, masiyet işlemiştir. Onun için ödeme üzerine ek bir şey gelmiyor, keffare gelmiyor. Aynı keffare geçerlidir. Ancak Allah huzurunda günah işlemiştir efendim. Farz olan kefaret borcu birkaç yıl ödenmezse üzerine bir şey gelir mi, eklenir mi? Sormuşlar. Hayır efendim, üzerine bir şey eklenmez ama keyfi kederlikten dolayı rotarlamışsa, tahir etmişse günah işlemiştir ve Allah huzurunda suç işlemiştir. Son sorumuz efendim. Ramazan orucunun kazasını tutmakta olan bir kimse öğleden sonra orucunu kasten bozarsa hüküm nedir? Ben 61 gün oruca başladım, 31 günü peş peşe tutacaktım demiştik. Öğleden sonra oldu, öğle namazını kıldım. Şeytan beni yoldan çıkardı, vesvese etti veya arkadaşım beni yoldan çıkarttı, vesvese etti. Ya bugün de gel ye bir şey olmaz dedi. Ben de orucu yedim. Şimdi ne olacak?
Sil baştan mı yapacağız? Yoksa hüküm başka mı? Hükmü okuyorum efendim. Ramazan orucunun kazasını tutmakta olan bir kimse öğleden sonra orucunu kasten bozarsa 10 fakire birer mut yani 750 gram buğday veya benzeri yiyecek maddesi vermeli. Bunu vermekten aciz olursa da farz ihtiyat gereği 3 gün peş peşe oruç tutmalıdır. O orucu tutup bitirdikten sonra bu bir günü ki yiyipti, o bir günün isteyir orucunu da tutsun, gele o 3 gün oruç tuta, onu da peş peşe tuta. Allah oruç namazımızı dergahında kabul buyursun. Rabbul Alemin Muhammed ve Ali Muhammed hürmetine bizi günahlardan uzak eylesin. Huzurunda günah işleyecek bendelerden bizi karar vermesin. Oruçlarımızı, namazlarımızı, dualarımızı huzurunda kabul eylesin. Allah'ın emanında kalın, sağlıkla kalın, huzurla kalın efendim.